Bazı besinler özellikle deride bir takım reaksiyonlara neden olabilmekte. Bir takım dermatolojik bulgular karşımıza çıkabilmekte. En sık bu duruma neden olan besinler arasında özellikle yumurta, süt, özellikle tahıllı gıdalar, buğday başta olmak üzere. Onun haricinde balık ve deniz ürünleri, soya fasulyesi ve yer fıstığı sayılabilir. Fakat bunun haricinde birçok besin maddesi deride farklı bulgulara neden olabilmekte. Yine bir takım meyveler, özellikle çilek, ananas, kivi ve benzerlerinde olduğu gibi. Bunun haricinde özellikle deriye temas eden bazı gıdalar, özellikle daha çok şeflerde görüyoruz. Mesela soğan ya da sarımsak ya da kerevizde olduğu gibi. Sonuçta ciltte bir takım bulgulara ve besin alerjisine neden olabilmekte. Tabii bu listeyi daha da uzatabilmemiz mümkün.